Merhaba arkadaşlar. Bugün hayvan hücresi modelini yapacağız. İlk önce malzemelerimizi tanıtacağım. Bu çikolatayı sitoplazma olarak yapacağız. Krebin etrafına süreceğiz. Şöyle sürelim. Sürdük. Şimdi ilk önce en orta noktasına endoplazmik retikulumu yerleştiriyoruz. Bunun üstüne bu elmadan yaptık bunu. Bunun üstüne kayısıdan yaptığımız çekirdeği koyacağız. Şöyle koyalım. Bunun üstüne de fıstık koyacağız. Bu da çekirdekçik. Şimdi üzümleri lizozom olarak düşündük. Üzümleri yerleştireceğiz. Golgi cisimciği gerçekten çok fazla cevize benziyordu. O yüzden cevizli yani Golgi'yi buraya koyuyoruz. Mitokondriyi mandalinadan yaptık. Mitokondrileri de koyuyoruz. Kafulları da kajudan yaptık. Kafulları da bu şekilde koyuyoruz. Hayvan hücresi modelini bitirdik. Bu şekilde yaptık. Görüşmek üzere.